Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tarife başlamadan önce kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Kabağı kızartmaya başlamadan önce karıştırma kabında 2 adet yumurtam var. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuz ve yumurtayı karıştırıyorum. Çırpmıyorum. Yumurtalar kabarmayacak. 1 yemek kaşığı un ekleyip karıştırıyorum. Kıvamını kontrol edip gerekirse bir miktar daha un ekliyorum. Kek hamurundan daha yumuşak bir kıvam olacak. Harcımın kıvamını kontrol ediyorum. Hazırladığım harca yuvarlak doğradığım kabaklarımı alıp her tarafına buluyorum. Yumurtalı harca buladığım kabaklarımı alıp galeta ununa buluyorum. Galeta ununa bulayıp bir kenara alıp kızartmak için hazır bekletiyorum. Tüm kabakları önce yumurtalı harca sonra galeta ununa buluyorum. Yaz aylarında bol bol yapılabilecek bir lezzet. Tüm kabakları galeta ununa güzelce buluyorum. Bir tabağa alıyorum. Sıvı yağımı ısıtıyorum. Birkaç tane tuz atıyorum ki yağ sıçramasın. Yumurtaya bulayıp galeta ununa buladığım kabakları kızgın yağa atıyorum. Çevirerek kızartıyorum. Kabaklar piştiğinde yağın yüzeyine çıkar. Yağın yüzeyine çıkan kabaklar pişmiştir. Kızaran kabakları havlu kağıt kapladığım bir tabağa alıyorum fazla yağlarının süzülmesi için.
Mantolu kabaklarım hazır. Domates sosu ve sarımsaklı yoğurtla servis edebilirsiniz. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.